Merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle C S G O Yoldaş mı maçı atacağız. Nasılsın canım benim? Hazır mısın maça?
İyiyim sevgilim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün bakalım Short Dust, O P S, Cobblestone, Inferno haritalarını koydum. Hızlı bir şekilde başlattım. İnşallah hızlı bir şekilde gelir. Nasılsınız arkadaşlar? Keyifleriniz, huzurlarınız umarım iyidir.
Bence gayet iyilerdir. Keyifleri, huzurları sevgilim. Bizim videolarımızı izleyerek keyif yapıyorlardır.
İnşallah. İnşallah bakalım maçı kaç dakikaya bulacak? Bakıyorum hemen. Tahmini bir elli dokuz diyor ama güzelinden şöyle çıtırından başlasın be. Hazır mıyız? Kazanıyor muyuz?
Kazanıyoruz. Ne zaman kaybettik ki?
O da var, doğru. Haklısın ben.
<laughs>
Şöyle güzelinden bir cobblestone haritası gelsin ya. Allah'tan başka ne isteyeyim ya? Daha ne isteyeyim ya?
Yani Allah'tan beni dileseydim ben yanına gelirdim herhalde hayatım. Bu ne?
Ama bir doğayım değil mi? Ama bir doğayım değil mi? Kanka. Teşekkür ederim.
Doğabilirsin hayatım.
Teşekkür ederim. Evet. Rampa. Geldim.
Oo, tam mermim bittiydi.
Hadi be. Bekle. Helal bir kişi daha var.
Canım beş.
beş mermi var. Oy, beş mermi de.
<gasps> Ulan.
Geçmiş olsun babacığım. Oy. Neler yapıyorum öyle. Geliyor. Good luck have fun diyelim.
Gelsin.
O zaman hadi. O zaman rampa sende mi? Rampaya mı gidiyorsun adamların atladığı yere? Drop'a mı?
Ha, evet oraya.
Hadi git bakalım. Ben de o zaman.
Ya ben buraya atlamak çok zor.
Bekle. Geliyorlar. Buradalar. Biri burada. Öbürü de bura. Buraya da.
Oho.
Ya ama ya elli iki vurmuşum adama. Neyse, ilk round'un yine almaz. Tamam, sen drop'u bana sal. Drop ben tutayım. Sen git kümeste dur. Oo, Deagle almış birileri.
Deagle'ı sevdim.
Bak bakayım, X'de long gibi duruyor ama.
Flash attılar.
Yok, biri bu taraf. Geliyor geliyor. Hayır.
Hayır orada ya.
Tamam bekle.
Tünemiş oraya.
Tamam bekle. Reload da yapamıyorum ama yapmam lazım. Sen benim biladerimi mi öldürdün? O zaman biladerim için. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın gözünüzü kör ettiğim adına. Ha.
Yani hayatım.
O Deagle severim.
Ya Deagle'ımı aldı.
Unutmuşuz, unutmuşuz. Unutmuşuz oyunu. Paslandık. Böyle bir molotof alalım da adamları atlatmayalım orada. Atlayamadım ya. Ha. Bomba düştü. Şöyle bir grenade'ini de atarım. Adam var mı arkada? Yok. Reload atıyorum. Adam var galiba senin orada. Oy! Basesinde bekliyor. Hadi. Helal, A K var, A K var. Adamlar A K.
Aa! Aşkım önceden söyle.
Gaye'nin G'si. Hadi be. Başaramadık. Ay, famas aldım. Dur.
Ben o kalacağım ya.
O si ya aşkım keşke almasaydın. Ekonomimizi sömürdün zaten, paramız çok yoktu, neyse. Kör oldum.
Olsun.
Gelecek biri burada ya. Belli oldu. Öldü. Koplu bir abimiz var. Hızlı davranıyorum.
Hop. Serici oynadım. Neyi var? S S G'si varmış ya. Alırız. Neyse artık. Thomas'ı bırakıp ördek alan da ilk insanım. Uzuna ben gitsem olur mu? Ya da sen git ya. Ya gel oynayalım. Gel oynayalım. İkimiz de uzun oynayalım.
Aha! Ay bıçak çekmişim adama.
Tamam. Tamam. Bir dakika. Bir dakika. Ama öl be. Öl be. altmış bir ne ya? Neyse sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yok.
Bir yok verdik.
Benim param var, bir şey istiyor musun?
Yok, benim de M dördüm var.
Hadi M dört.
Flashlar atıldı. Push diyorlar. Onlara da flash attım. Grenade atmama izin verirler mi acaba? Geldi. Biri gitti. Öbürü de burada.
Tamam, arkadan geliyorum, bekle.
Ge- gelmen lazım.
Oyala. Oyala.
Cana. Helal be. A K M A K var mı? Bak bakayım.
Algı var.
İş görmez. Sen severdin. Niye almadın Avgu?
Al.
Şaşırtıcı. Oo, kör bir şekilde vurdu ama kördü hocam ya. Uzundaydı bir kişi.
Askim ya. Şeyi var ama. Özür dilerim arkadaşlar.
Burayı bıraksan. Öbür tarafa bak.
Ya biliyorum hayatım da oradan atlasam mı diye düşünmedim değil.
Arkanda aynen atladı adam.
Abi nasıl ölmezsin ya? seksen vurmak ne ya?
Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. dörde üç. Sıkıntı yok. Çünkü ben de bak şimdi ördek şov. Hazır mısın? Her yerdeyim. Ben her yerdeyim. İyi izle.
Oraya mı gittin?
Ama yapma ya. Yapma Alu. Orada bir tane keskin nişancı arkadaşımız var. İşte seni bekliyordur belki. Dönebilir. Ha oradan. Keskin nişancı. Kaçabilir ya.
Tamam.
Hadi be.
Abi öl, öl ya. Öl yani abi gerçekten öl.
<laughs> Sakin, sakin. Sıkıntı yok. T'de daha kolay olacak.
Sinirlendim.
Berabere. Ya bu zaten T haritası bana göre. C T'ler da, daha iyi aslında ama T'de de kolay bana göre. Gel bir long kaçalım ikimiz, gel long gidelim.
İçimden şuradan gelecek diyorlar.
Gelsinler. Yakın baktı bu. Site var. Vuramadım. Öldü.
Biri orada mı?
Site'a girdim. Bakıyorum.
Orada var mı biri?
Kümese baktım. Yok.
Burada.
Drop'a bak. Koru. Bombayı kuruyorum. Tamam. Geri çek. Gel geri çek. Geri çek. Hiç iş yapma. Helal be aslanım. Gel buraya gel. <laughs>
Ha!
Kafana. <laughs> Ben bir A K alıyorum. Normalde ikinci elden A K almamak lazım.
Ben silah alacağım.
Ama <coughs> ben bir flashla direkt yarmayı düşünüyorum. Şöyle ince bir flash atıyorum. Can kalmadı hocam.
Biri öldü.
Gel kümesle diğeri.
Bak, tam kafadan vurdum ya.
Kümesle.
Flash attım.
O adam o flash oraya gitmez.
Tamam.
Oynaman lazım. Ya canım kalmadı ama ya. Alman lazım. A K'yi almasın.
Tamam. Aşkım yani keskin nişancılığı var yani.
Ya bir şey olmaz. Sıkıntı var. Bir şey yok. Helal. A K'yi alabilecek misin? Aynen merdivenin orada. Koş koş. Koş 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 koş. Aynen önünde.
Ah silahımı da bırak.
Canımız sağ olsun.
Silahım nerede?
Alamadın çünkü takıldım bariyere. Sıkıntı yok. En azından adamlar almadı. O şekilde düşünmek lazım. Öldü bir.
İkisi de mi orada?
Öldü. Bu da A K'yi bana vermediğiniz için.
Almış.
Neyse ben şuradan şey yapayım. Deagle alayım. Deagle. Yapıştır.
Şöyle güzel flash attım. Arkamı döndüm. Patladı flash. Gitti bir. Öbürüne bakıyorum. Drop yok. Kümes.
Çekil.
Bekle. Oraya bir grenade atsam o içinde patlar onun. Patlamadı. Helal be. Ne varmış onun ya? Scout mı? Alırım be. Bugün çok ördek oynayasım var. Bir ördek şovum geliyor o zaman. Hazır mısın? Bombayı sana veriyorum canım. Önden ben gidiyorum. Beni bir sal, bir ördekle kendimi açayım. Hadi bakayım.
Tamam aşkım.
Oy. Nege var.
Çekil aşkım.
Nege var. Allah.
<gasps> Tüh.
Bomba da çok kötü. Dur dur. Bir saniye ver. Bir gitti.
Hey be. Bence o artık
Bir dakika.
bir şey demedim ama.
<laughs>
Neyse.
Canımız sağ olsun.
sekize beşiz. Dur.
E, taktiğimizi değiştirip maddi durumunu evin kirasını ödersen yeter yani.
Maddi durumum iyi. Bir şey istiyor musun?
Başka bir şey istemiyorum canım. Yani. Şöyle bir atalım. Patlat flash'ı. Drop'ta adam var anladığım kadarıyla. Bir dakika. Biri C T'de pusmuş yani Negev'le. Öbürü de kümes.
Ya
Maçı döndürüyorlar canım.
Aa, çıkmamıza izin vermiyorlar ki aşkım ya.
Onun için ne yapacaksın? Smoke alacaksın. Smoke atacaksın. Smoke'tan kaçacaksın.
Bir şey alamıyorum.
<laughs> Para
Param yok. Bomba.
o zaman risk alıp flash atıp öyle çıkacağız canım. Hemen serisinden girdim. Bakıyorum. Benim bir silah reload etmem gerekiyor. Kümeste biri. O kümeste bir bulsak H S vurdum, öldü. Bombayı kuruyorum. Bekle, öbürü Gunduz taktiği yapıyor. Arkalamaya falan çalışıyor. Negev var.
Aha ölmedi. elli altmış vurdum.
Evet, sıkıntı yok.
Helal aşkım.
Ona ben altmış doksan altmış vücudum var diyerek koydum. Güzel oyundu. İlk oyunumuz iyiydi. Menüye dönelim o zaman. Serisinden bir yapıştır.
Evet.
Şöyle konsol ekranını küçültelim. Şöyle bir disconnect çaktık mı? Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bitirim İkili kanalına abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.